Selam arkadaşlar. Bir detay soru için tekrar beraberiz. Sorumuz sayılarla ilgili bir soru. Üslü sayılarda kazanımları içeren, güzel ayrıntıları olan bir soru. Bu yüzden hemen sorunun çözümüne geçerek buradaki kazanımları ve ayrıntıları göstermeye ve sorunun nasıl çözümleneceğini nedir göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bir kıyı oluşturalım ve ilk olarak kullanacağımız kuralı yazalım arkadaşlar. Sevgili a üzeri x gibi bir ifadenin ben y'inci kuvvetini alacak olursam bu kardeşim a üzeri x çarpı y'dir. Bunu nerede kullanacağım? Size vermiş olduğum birinci bilgide. Arkadaşlar sevgili 81 üzeri 3 bölü x ifadesini ben 3 üzeri 4'ün 3 bölü x'inci kuvveti, onu da 3 üzeri, bakın 4 ile 3 bölü x'i çarpacak olursam 12 bölü x şeklinde yazabilirim. Ve bu kardeşimiz de 2025'e eşittir. Şimdi ikinci bilgide de yine aynı bilgiyi kullanacağım. Sevgili 27 sayısını 3 üzeri 3'ün kuvveti biçiminde yazdığım zaman bunun 2 bölü x'inci kuvveti, 125 sayısında 5'in küpü şeklinde yazdığım zaman bu kardeşimin 1 bölü y'inci kuvveti birbirine eşit olacak. Ve bu kardeşlerim de arkadaşlar 5 üzeri yine üstün üstü durumu oluştuğu için çarptığım zaman şurası tabii ki 3 ile başlayalım. 3 üzeri 6 bölü x kardeşim 5 üzeri ne olacaktır arkadaşlar? 3 bölü y kardeşime eşit olacaktır. Bakın şimdi yukarıda 3 üzeri 12 bölü x var. Aşağıda 3 üzeri 6 bölü x var. Bu durumda ben arkadaşlar her iki tarafın eşitliğin karesini alacak olursam ne yapacak? Eşitlik bozulmayacak. Fakat işin ilginç tarafı bu sayılar birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bakın burası tabii ki 5 üzeri nedir arkadaşlar? 3 bölü y'nin karesi şeklinde yazdım. Ve bu durumda arkadaşlar bakın 3 üzeri 12 bölü x eşittir 5 üzeri 6 bölü y olacak. Ve bu kardeşlerim de tabii ki neye eşit olacak arkadaşlar? 2025'e eşit olacak. Şimdi ben bundan sonraki adımda arkadaşlar ne yapacağım? Bunları ayrı ayrı düşünüp bir eşitlik oluşturmaya çalışacağım. İlk oluşturacağım şey şu. Sevgili 3 üzeri 12 bölü x madem 2025'tir. Ben bu eşitlikte arkadaşlar her iki tarafın x'inci kuvvetini alırsam 2025'in de tabii x'inci kuvvetini alıyorum. Ne olacaktır bu eşitlik arkadaşlar? 3 üzeri 12 eşittir 2025 üzeri x olacaktır. Ve ben bu sefer 5 üzeri 6 bölü y kardeşimizin 2025'e eşit olduğu durumu inceliyorum. Bu durumda da arkadaşlar her iki tarafın Ne yapıyorum? Y'inci kuvvetini alıyorum. Ve bu durumda da kardeşimiz 2025 üzerinde yine 2025'in de y'inci kuvvetini alıyorum. Burada ne oldu arkadaşlar? Bu da 5 üzeri 6 eşittir 2025 üzeri y oldu. Arkadaşlar yeni bir kural yazıyorum. Bu kuralımız da şu. Sevgili a üzeri x ile a üzeri y'yi çarpacak olursam bu ne olacaktır arkadaşlar? A üzeri x artı y olacaktır. Ve ben buradaki iki eşitliği çarpacak olursam sevgili 3 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 6 kardeşimiz 2025 üzeri x artı y olacaktır. Şimdi bundan sonraki adımı dikkat edelim arkadaşlar. Ben sevgili önce eşitliğin sol tarafındaki 3 üzeri 12 ile 5 üzeri 6 kardeşimizi alayım. Bu kardeşlerimizi şu şekilde düzenliyorum. Sevgili 3'ün karesinin 6. kuvveti çarpı 5 üzeri 6. Bakın burada a üzeri x, b üzeri x gibi bir durum oluştu. Bu kardeşimiz nedir? A ile B'nin çarpımının x'inci kuvveti biçiminde gösterilebilir. Bu durumda da burası 9'un 6. kuvveti çarpı 5'in 6. kuvveti ne yaptı arkadaşlar? 45'in 6. kuvveti oldu. Peki 2025 üzeri x artı y'yi nasıl düzenleyeceğim? Arkadaşlar 2025 artık tanıdık olduğumuz bir sayı olmalı. Yaşadığımız yıl olduğu için son derece fazla da sorularda kullanılacak ve biz bunun 45'in karesi olduğunu ne yapacağız? Artık adımız gibi bilmek zorundayız. Dolayısıyla 2025'i de 45'in karesi biçiminde yazdım. Bu durumda da burası yani eşitliğin sağ tarafı 45 üzeri 2 tane x artı y oldu arkadaşlar. Madem bu ikisi birbirine eşit arkadaşlar, üstler birbirine eşit olacak çünkü tabanlar eşit. 2 tane x artı y kardeşimiz 6'ya eşit olacak. X artı y kardeşimiz de bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? 3 olacaktır. Yani cevabımız Adana'dır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.